Efendim, Muğla'nın tatil cenneti Bodrum'a kimleri taşıdığı belli olmayan bir yüzen saray yanaştı ve yakıt ikmali yaptı ve o megayata boğazı gören daire fiyatına 3,5 milyon liralık yakıt alındı.
Yakıt tankerlerinden biri uzaklaştı, diğeri yanaştı. 670 bin ton boğazı gören daire fiyatına yakıt aldı. Gören duyan inanamadı. Adı Şiherazade, dünyanın sayılı mega yatlarından biri. Cayman Adaları bayraklı, 140 metre uzunluğunda 4 katlı. Helikopter pisti, mini diskosu, araç otoparkı bile var. İddiaya göre 2 milyar dolar değerinde. Muğla'nın Bodrum ilçesindeki Paşa Tarlası mevkinde 3,5 milyon liralık yakıt ikmali yaptı. Yüzen saraya 3 kamyon gıda malzemesi de yüklendi. Onlar için de 600 bin lira ödendi. Dünyanın en zengin aileleri ve ünlülerini taşıyan megayatın birkaç gün daha Bodrum'da kalacağı öğrenildi.